Saygıdeğer hemşerilerim, kardeşlerim ve tüm Viranşehirli abilerim ve dostlarım, bugün burada toplanmamızın nedeni olan partimizin on ikinci kuruluş yıl etkinlikleri ülkemiz genelinde bir demokrasi şenliği olarak kutlamayı planlamıştık. Ancak Mısır'da devam eden zulüm ve yapılan katliam nedeniyle bu törenleri iptal ettik. Meydana gelen olaylar sonucunda hayatını kaybeden binlerce Müslüman kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ayrıca yaralılara da acil şifa temenni ediyorum. Kanının akması gerekiyor. Bütün bu uluslararası kurulu çaba içinde bulunmaya davet ediyorum. Değerli hemşehrilerim, ülkemizin siyasi, ekonomik ve sosyal yönden kriz üstüne kriz yaşadığı kavramların içinin boşaltılıp siyaset yapma gayesiyle Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın genel bahtını açmak için başlatılan bir hizmet yolculuğudur. Dolayısıyla AK Parti Türkiye'ye biziz, biz Türkiye'yiz diyen halkımız kurmuştur. Ere kavuştu. Değerli hemşehrilerim, eğitim dedi elli yılda yapılmayan bu iki bin on iki ve iki bin on üç yılında yapıldı ve daha fazlasına da temellerini attık.